Herkese ben Donanım Arşivi ve videoma gelen ziyaretçilerim. Bugün sizlerle birlikte bir videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu meegopad T02 üzerinden işlenecek olan bir performans test videosu olacak. Bugün sizlerle bu video haricinde birçok videoyla meegopad T02'nin içerisinde bulunan Intel Atom Z3735F model koduna sahip işlemci ve HD grafik ekran kartıyla meegopad T02 cihazımız bizlere kaç FPS'lik oranlar ve nasıl bir performans sergileyecek de bunun testine bakacağız. Gördüğünüz gibi cihazımız arkadaşlar şöyle kalın bir soğutmaya sahip. Bunu arkadaşlar biz kendimiz yaptık. Bu cihazda bir soğutma bulunmadı ve oyunlara girerken cihaz ısındığı için reset atıyordu. Kendini kapatıyordu. Bu gelişmiş soğutma sistemi sayesinde oyunlarda bile en yüksek en ağır işlemlerde bile arkadaşlar 50 dereceyi geçmiyor. Bunu nasıl da yaptığımıza dair videomuzu izlemek isteyenler için ve siz de yapmak, uygulamak isterseniz diğer yongalarınız ve MeegoPad sahibiyseniz hemen şuraya tıklayarak o eğlenceli ve gayet bilgi içerikli videomuzu buradaki resmi alanına tıklayarak da gidip oradan izleyebilirsiniz ki herkesin de mutlaka izlemesi gereken bir video olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi gelin oyun testimize geçelim. Bakalım meegopad T02 bize içerisinde bulunan Intel Atom Z3735F'teki gücüyle bizlere neler sergileyecek? Bunları şimdi sizlerle birlikte yakından bir görelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz olan Crysis 1 ile başlıyoruz testimizi. Gördüğünüz gibi hemen şurada FPS değerimizi görebiliyorsunuz. Fraps'imiz açık. Hemen şimdi gelin ekran çözünürlük değerlerine ve detaylara bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meegopad T02 için içerisinde bulundurmuş olduğu Intel Atom Z3735F model koduna sahip ve Intel HD grafik ekran kartının bakalım böyle iddialı bir oyunda, Crysis 1 bile olsa böyle iddialı bir oyunda nasıl bir sonuç sergileyecek, bu açıkçası merak konusu. 1024 piksele 768 piksel olarak görüntüyü arkadaşlar ayarladım. Benim için minimum olarak kabul edilebilir çözünürlük düzeyi 1024'e 768, onun için 800 piksel veya 800x600 piksel almam gibi bir değer söz konusu değil. Asla kabul etmiyorum. Ama dediğimiz gibi diğer yüksek çözünürlükleri de oyunumuz çalıştıracağını hiç düşünmüyorum. Onun için 1024x768 piksel gibi bir çözünürlükte oyunumuzu devam edeceğiz. Görüntü gelişmiş ayarlarına baktığımız zaman ise arkadaşlar bütün değerlerimi alçağa alıyorum ve uygula diyerek işlemimize devam edeceğiz. Bakalım Crysis 1'de oyunumuz bizlere nasıl performans sergileyecek, hemen şimdi gelin buna yakından detaylıca bakalım. Yeni oyun diyelim, kolay yapalım. Bu tür mini PC'ler özellikle Intel Stick adı altında yapılmış testleri görüyorum arkadaşlar. Orada oynanan oyunlar Counter 1.6 veya Half-Life veya onu geçelim. Böyle mobil tarzı, Android oyunlar tarzı, ya bunlar bence biraz kolaya kaçılmış, video olsun diye atılmış şeyler ki insanlar aslında bir PC bile olsa içerisinde Windows gördüğü zaman Crysis veya GTA oynayabilir miyim fikrini arkadaşlar benimsiyorlar ve böyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Geçelim bunları. Gördüğünüz gibi FPS değerim şu anda 16, şu anda 25 hatta.
Misin dostum?
Ortalama 20 FPS ile şu an devam ediyorum. Bence Crysis 1 gibi bir oyunda böyle güzel bir FPS değeri benim için tatmin edici bir sonuç.
Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bindi.
Ve gördüğünüz gibi adam akıllı Türkçe bir konuşma.
Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar. Kamyon çarpıp işe dönecekler. Kes şunu Psycho.
Şu sahnenin Türkçe oluşu ve hani dublajının çok profesyonel oluşu beni çok etkilemişti.
Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek.
Ve dediğimiz gibi Crysis 4 veya 5 veya 6 veya 7, 8, 9 hiç fark etmez benim için.
Bu insanlar hala biliyor muyum?
Yeni bir Crysis oyunu sabırsızlıkla bekliyorum ki olacağına da eminim.
İşte bunu ortaya çıkartmak. Kuzey Kore ordusu.
Kim yaparsa yapsın Crysis oyununu bekliyorum arkadaşlar. Şu anda 36 FPS alıyorum, 30 FPS alıyorum ama büyük olasılıkla objelerin indiği tarafa girdiğimiz zaman ise bu FPS değeri bayağı bir düşecek.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar. Bize arkeolog arayın mı dedi. Bu çocuk oyuncağı olacak. Bu herifin adını duymuştum. Bana bir...
Ve tamamdır. Türkçe dublaj olarak çevirdiğimiz o Crysis 1 oyunumuza şu anda başlıyoruz.
İyi ama gösterge ekranın düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Değerler benim için şu anda böyle bir cihaz için, şu minicik bir USB bellek boyutunda cihaz için bence gayet güzel değerler.
Yola çıkıyor. İniş bölgesine ulaşan var mı? Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin. Ben Psycho. Bindim ve ilerliyorum.
Şurada Kaplumbağa Reis var. Onu bir görebilirsek.
Aztek, biriminde görüntü bağlantamıyorum.
Kaplumbağa nerede? Aa, kaplumbağası olmaz ya. Kaplumbağa yok.
Aztek, tamam.
Hayır, imkansız.
Prophet, daire var.
Kaplumbağayı bulmam lazım. Kaplumbağa nasıl olmaz ya?
Suya çok sert çarptı. GC'nin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapın.
Ana, kaplumbağa yok gerçekten.
Görüntü bağlantımda kopukluk var.
O zaman
Tekrar deniyorum.
vallahi şu anda acayip üzüldüm. Moralim bozuldu ya.
Yine devrede görünüyorsun. Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Maksimum hız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ortalamada 25 FPS arasında bir değer alıyoruz. Bence gayet mükemmel bir değer olduğunu söyleyebilirim. Biraz güçlendirelim kendimizi. Oha, hiçbirini vuramadım. Pelerin şart. Lan burada biter mi be? FPS değerlerini arkadaşlar beğendiğimi söyleyebilirim rahatlıkla. Yer yer 30'u bile görebiliyoruz. Hatta şu anda 30 FPS ile oynuyoruz. 15 FPS ile düşebiliyoruz ama
Durum raporu ver. İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım. Tamam Aztek, dayanmaya çalış.
bence iyi değerler alıyoruz.
Yardım geliyor. Nomad, iniş bölgesine git.
Burada
Anlaşıldı patron.
kaydedilsin. Aynen.
Bekle.
İleride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Geçtik. Susturucu.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Taktik aparatı geç. Birini düşürdük. Oha, düşürememişiz. Bu niye ölmüyor lan bunlar? Başkan siz niye ölmüyorsunuz? Tamam neyse hadi bakalım.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Kore tersine yakın bir yerde kullanıyor.
Şimdi açık alana çıkmamız lazım.
Kore devriyeleri
Şu anda açık alanda bu oyunda arkadaşlar 1024 piksel 768 pikselde en düşük ayarlarda grafik görüntü kalitesi ayarında alabileceğiniz ortalama değerler 18 FPS ile 28 FPS, yani oynanabilirlik kabul edilebileceği noktadaki bir FPS değerinden çok daha aşağıda. Şunu şuradan sessizce indirmeye çalışacağım. Adamın kendinden haberi yok lan. Adamı öldürüyordu burada, adamın kendinden haberi yok. Tabi oyunun FPS'e düştüğü için arkadaşlar hani kontrol etmekte zorlanıyorum. Ama bizim bunu indirmemiz için ayda. Ya evet, ben şimdi size göstereceğim. 12 FPS'ye düştük. Saklanmamız gerekiyor. Tak. Ben şeyle susturucu bir şey oldu. Adamsanız gelirsiniz.
İş bölgesi düşman eline geçti.
Oğlum bir çık ya.
Nomad,
Evet arkadaşlar, bilerek öldük aslında. Şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, oyunumuz Crysis 1 ve Crysis 1'de alabileceğimiz En yüksek FPS değerleri orman içindeki alanlarda alıyoruz. Dışarıya çıktığımız zaman ise burada oynanabilirlik düzeyinin çok çok daha altına iniyoruz ve ortalamadaki FPS değerleri bizleri 15 FPS olarak karşılıyor. Ormanlık alana girdiğimiz zaman ise ve objelerin azaldığı alanda ise bu FPS değeri arkadaşlar bizlere 25 FPS olarak çıkan bir sonuç oluyor. Crysis 1 oyunu çok zor bir oyun ve bu noktada ise meegopad T02'miz içerisinde bulunan Intel Atom 3735F model koduna sahip işlemcisi ve ona tekabül eden Intel HD grafik birimi ise arkadaşlar bu şekilde bizlere bir sonuç veriyor. Bugünkü videomuz da bundan ibaretti. Hemen üst banttan çıkan alandaki linke tıklayarak da meegopad T02 ve özellikle ise Intel Atom Z3735F model koduna sahip Yonga'nın nasıl bir oyun performansı verdiğini diğer oyunları izleyerek de görebilirsiniz. Orada birçok oyun testimiz bulunuyor ve onlara gerek de cihazımız hakkında birçok bilgiye sahip olabilirsiniz. Ve bugün testimiz de bundan ibaretti. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önemli. Ve daha farklı oyunları denememizi isterseniz yorum olarak paylaşın. Bu önemli. Ve tabii ki de bu videomuzu paylaşarak sesimizi, videomuzu daha fazla kişilere ulaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.